Let's go get him.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Games Master. Ben arkadaşlar uzun süredir video paylaşmıyordum. Vaktim olmuyordu, işlerim çok oluyordu. Ama şimdi sizler için video paylaşacağım. Ve arkadaşlar geçen bölümde Jackie ile yargı dağıtmıştık. Şimdi ise ben Jackie'yi, Tara'yı, Shelly'yi ve Pam'i maxladım. Yani Pam'i maxlamıştım size geçen sefer video paylaştığımda ama yine de söyleyeyim. Evet, bunları maxladım, bu karakterleri. Şimdi de bildiğiniz gibi 20 dakika kalmış yeni etkinliğe. <clears throat> Ve bu harita aslında çok kötü. Ama yine de oynamamız gerekiyor. Yani ben Carl'la oynamak istiyorum. Sizin için biraz oynayacağım. Ve başlayalım. Evet. Şurada bir Carl var. Carl dost olmak istiyormuş. Şunları alalım. Taktik taktik. Duvarın dibinde daha tez olur. Ay arkadaşlar, arkadaşlar. Hayda. Kötü oldu. Altıncı olmuşuz. <clears throat> Hiç beklemeden yeniden oyuna girelim. Bir şey olmaz altıncı. En azından kupa kaybetmedik. Şurada bir Dynamike var. Abiler beni bırakın. Ah, aldım onu. Arkadaşlar ultimi doldurduk. Burada bir
Truly groundbreaking.
Arkadaşlar, bu El Primo'nu oradan pistimizden <clears throat> arkadaşlar El Primo'nu pistten aldık. Şunu pistten aldık. Evet işte arkadaşlar. Muhteşem bir numarayız.
So much ignorance, so little time.
Evet, yeniden giriyoruz. Bakıyoruz, 7 dakika kalmış. Yeniden başlayalım. Evet. Buradan bir Dial var.
Triangulation rocks the nation.
Daryl geliyor. Daryl alabilirsek çok iyi olur. Hayır ya. Alamaz. Neyse.
Let's uncover the mystery of history.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bir de kutu açılımı videosu çekeceğim. Görüyorsunuz 41 tane savaş kutusu, bir tane büyük kutu var. Onu çoğaltacağım. Ve burada kupa yolu var. Burada büyük kutu 200 altın, mega kutu 150 altın, 50 savaş kartı, 150 bu altın. Ve şöyle ki arkadaşlar, bu 10.000 olunca ben bunu sizin için videoya çevireceğim. Ve sizin için video çekeceğim. 2 tane mega kutu olacak. İnşallah bu büyük kutularda da buradan da bir büyük kutu, bir mega kutu alacağım. Ve bunları da savaş kutusu ve büyük kutularda çoğaltmak istiyorum. Ve yeniden başlayalım.
Triangulation rocks the nation.
Evet arkadaşlar. Orada bir savaş olacak. Beklemeden gidelim. Arkadaşlar ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Oh, iyi yırttık arayı.
Evet arkadaşlar, o benimle başlayacağını sanıyor. Ve şunu pistimizden almak istiyorduk. Hayır, yeniden öldük. Bugün kötü günümüzdeyiz. Niye acaba? Ama bir win aldık. Bundan önceki oyunda talihsiz bir oyun. Talihsiz oyunlar devam ediyordu. Ama Games Master asla pes etmiyordu. Arkadaşlar, pes etmeyeceğiz. Oynayacağız. Şöyle Primo'ya bak, şöyle Primo'ya. Her şeyi alıyor gidiyor. Hayır ya, bir gram canı kalmıştı. Neden? Neden? Bu olmamalıydı. Arkadaşlar, bunun üzerine bir win almalıyız.
So much ignorance, so little time.
Sinir krizi getiriyorum ya. Şunları alalım. Rico'ya bak sen. Rico'ya bak sen. Hayda. Yeniden öldük. Ve arkadaşlar, göründüğü gibi çok talihsiz bir gündeyiz.
The rocks speak to me.
Arkadaşlar, şöyle ki şu 42 kutuyu yapmak istiyorum. Şurada 3 dakika kalmış ve girelim oyuna. Girelim, bir oyun daha oynayalım. Bir oyundan sonra ben daha bekleyeceğim.
Mystery of history.
Arkadaşlar, burada bir, şurada bir kendini beğenmiş Jesse var. Kendini beğenmiş Jesse'leri hiç sevmem. Arkadaşlar, şu Rico'yu pistten alabilir miyiz? Şu Rico, şu Rico, şu Rico. Ama hayır ya, hayır ya. Ama hayır ya. 8. olmak nedir ya.
So much
İlla ki bir win kazandık. Onu da 4-3 çıkarttı bizi. Ve evet arkadaşlar, yeni harita geldi. Yani ben ilk önce oynadığı bir jetonu almışım ama sizin için bir daha oynayacağım.
Arkadaşlar girdik.
Geology rocks.
Arkadaşlar adamları alalım. Arkadaşlar açtık orayı. Evet, onu da alalım. Evet, artık bizi hiç kimse durduramaz. Gidin abi. Evet, şimdi seni bitireceğim. Evet arkadaşlar. Muhteşem bir win. Çok güzel. Muazzam bir win aldık. Yani iki kat jeton etkinliği açılmış. Bunu da bildirelim ve arkadaşlar bugün oynayabilirsiniz.
Geology is my game.
Yani gördüğünüz gibi 43 kutu oldu. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi sizler için bir kutu açılımı videosu yapacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. <clears throat> Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Evet ki bu zili de açın ki paylaştığım bütün videolar sizinle buluşsun. Ha, bir de GAMEY kanalı var. O benim kardeşim. Onu da takip etmeyi unutmayın. O da böyle videolar, Brawl Stars videolar çekiyor. Onunla da abone olup like atmayı unutmazsınız diliyorum ve bay bay.